Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Joe Biden'ın bakan adayından Türkiye ile ilgili yeni yaptırım açıklaması. Değerli izleyenler, ABD'nin seçilmiş başkanı Joe Biden'ın Dışişleri Bakan adayı Antony Blinken, Türkiye ile ilişkilere dair değerlendirmede bulundu. Blinken yaptığı açıklamada bir NATO müttefiki olan Türkiye'nin Rusya'dan S-400 hava savunma sistemleri almasının kabul edilemez olduğunu belirtti. Blinken, ABD mevcut yaptırımların Türkiye üzerindeki etkisini görmeli ve ardından daha fazlasının yapılmasına gerek olup olmadığına karar vermelidir ifadesini kullandı. CAATSA'nın 235. maddesi, ABD Başkanı'nın ilgili kişi ve kuruluşlara getireceği yaptırımları 12 maddede düzenliyor. Yaptırım kapsamına alınan kişi ve kurumlara İhracat İthalat Bankası desteğinin kesilmesi, mal ve teknoloji ihracatı ruhsatı verilmemesi, ABD mali kuruluşlardan kredi tedarik edilmemesi, uluslararası mali kuruluşlardan kredi verilmemesi, mali kuruluşlara ABD Merkez Bankası ile doğrudan alışveriş yapma izni verilmemesi, yaptırım kapsamına alınan kişi ya da kurumlarla ihale ya da sözleşme yapılmaması, döviz üzerinden işlem yapılmasının yasaklanması, mali kurumlar ve bakanlar arasında ödeme ya da kredi transferlerinin yasaklanması, yaptırım kapsamına alınan kişi ya da kurumların ABD topraklarında gayrimenkul sahibi olmasının yasaklanması, ABD kişi ve kurumlarının yaptırım kapsamına alınan kişi ya da kurumlardan sermaye ya da borç alışverişinin yasaklanması, yaptırım kapsamına alınan kişilere ABD'ye giriş yasağı, yaptırım kapsamına alınan kişi ya da kurumlara benzer işlevi olan üst düzey görevlilere de yaptırım uygulanması.